Rezil tabiatın gün gibi ortada. Pis sürüngen. Seni de sırtından bıçaklayacaklar kalleş yılan. Senin gibi hainler er geç cezasını bulur. Öfkeni gayet iyi anlıyoruz Graves. Graves, bizi çağırmak için adımızı söylemen yeter. Nefretinin sesine kulak ver Graves. Twisted Fate, vaden dolmak üzere. Aşağılık bir hainsin İskambil ustası. Hiçbir kayıp ihanet kadar acı vermez Varus. İntikam arayışına bir hedef lazım Varus. İntikam almak için yanlış güçlerden medet umuyorsun Varus. Aklının alamayacağı güçlerle oynuyorsun ölüm şakıyan. Ölüm sadece senin tek elinde değil Karthus. Sadece bir aptal ölüme kucak açar Karthus. Aldatmacanı apaçık görüyoruz buz cadısı. Yalanlarını seninle birlikte gömeceğim Lissandra. Senin ciğerini biliyoruz buz cadısı.